Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Erzurum'un neyi meşhur, Erzurum'un en meşhur yemekleri nelerdir? Erzurum Ovası'nın güneydoğu kenarında, bu ova ile Palandöken Dağı'nın temas sahasında kurulmuş olan Erzurum şehri, yedi yüz altmış bin nüfusu ile Doğu Anadolu bölgesinin en büyük üçüncü ilidir. Denizden yüksekliği yaklaşık bin dokuz yüz metre olan Erzurum, tarihin ilk dönemlerinden beri yerleşim yeridir. Şehir, tarihi eserleri ve kış sporları tesisleriyle de tanınır. Yüzölçümü bakımından Türkiye'nin en büyük dördüncü ili olan Erzurum'da, temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılık olup şehir son yıllarda kış turizmiyle de öne çıkmaktadır. Doğu Anadolu bölgesinin en büyük üçüncü ili olan Erzurum, aynı zamanda ülkemizin en geniş alanına sahip illerinden biridir. Pek çok farklı kültüre komşu olan Erzurum'un mutfağı da oldukça göz dolduruyor. Erzurum'un en meşhur çorbaları, yemekleri ve tatlıları nelerdir? Aşotu çorbası, cağ kebabı, şalgam dolması, lalanga, lor dolması, kadayıf dolması, söriş yemeği, hasuta. Erzurum'un meşhur yiyeceklerinin özellikleri nelerdir? Aşotu çorbası. Yoğurt, soğan, buğday gibi malzemelerle hazırlanan aşotu çorbası ayran çorbasına oldukça benzemektedir. Bu çorbanın farkı lezzetini aşotundan yani kişnişten almasıdır. Soğuk Erzurum akşamlarında içleri ısıtacak bu çorbanın kıymalısı da yapılabilmektedir. Cağ kebabı. Erzurum'un en meşhur yemeği cağ kebabı, namı ülkemizin dört bir yanına yayılmış kebaplardandır. Oltu kebabı da denilen cağ kebabı, keçi ya da kuzu etinin önce özel bir karışımla harmanlanması ve ardından bir gün dinlendirilip yatay döner şeklinde pişirilmesiyle hazırlanmaktadır. Erzurum'a gitme fırsatı bulduysanız bu kebabı yemeden dönmemelisiniz. Şalgam dolması. Erzurum'da oldukça popüler olan şalgam dolması, kıyma, pirinç, bulgur, salça ve çeşitli baharatların kullanılmasıyla hazırlanmaktadır. İki farklı yöntemle hazırlanan bu yemek hangi yöntem seçilirse seçilsin aynı lezzeti vermektedir. Yöntemlerden biri şalgamın içinin oyularak harçla doldurulması, diğeri ise şalgamın dilimler haline getirilerek arasına harcın koyulması şeklindedir. Her şekliyle lezzet dolu bu tarif Erzurum'un en özel yemeklerindendir. Lalanga. Krep benzeri bir yiyecek olan lalanga un, süt, yumurta ve yağ ile hazırlanan ve kahvaltıların olmazsa olmazlarından olan bir tariftir. Lor dolması. Yapılış tarzıyla yaprak sarmaya benzeyen lor dolması, içerik ve tat olarak tamamen bambaşka. Pazı, bulgur ve lor peynirin ahengi ile ortaya çıkan bu lezzet Erzurum'un sevilen tatlarındandır. Kadayıf dolması. Erzurum'un dillere destan tatlısı kadayıf dolması ülkemizin de dört bir yanına namını salmıştır. Tel kadayıfın içine fıstık veya ceviz doldurulduktan sonra dolma şeklinde sarılmasıyla hazır edilen tatlı, kızgın yağda kızartılıp şerbetlenerek servise hazır hale getirilir. Erzurum'a yolu düşenlere bu tatlıyı kaçırmayın diyoruz.
Erzurum'un diğer meşhur yiyecekleri nelerdir? Bu güzel yöremizin diğer güzel lezzetleri de şu şekildedir. Hasuta, çiriş yemeği, dut çullaması, çaşır, Erzurum ketesi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.